Merhabalar sevgili boğa burçları. Bu videomuzda Ağustos'un ilk haftasının burcunuza olan etkilerini değerlendireceğim. bir ve yedi Ağustos tarihi arasında bir kere Mars zaten sizin burcunuzda, birinci evinizde Uranüs'le kavuşacak, Kuzey Ay düğümüyle kavuşacak. Yani bu hafta sizin kendinizle alakalı konularda beklenmeyeni bekle haftası diye, diyebilirim. Ee, çok enerjik olacaksınız. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Yani enerjiniz çok yüksek olacak. Önemli olan şey şu: bu enerjiyi sizin nereye kanalize edeceğiniz. Özellikle bu hafta Merkür'ün Başak Burcu'na geçmesi dört Ağustos itibariyle e, size iyi gelecek. Bunu söylemek istiyorum. Yani daha aktif olacaksınız. Sanki böyle küllerinizden doğacaksınız. Aşk, flört, çocuklar, hobiler, kendinizi göstermekle ilgili konularda çok daha böyle nasıl diyeyim aktif, daha böyle planlı, programlı olmaya başlayacaksınız. Özellikle sosyal çevrenizde daha çok aranılan bir kişi haline geleceksiniz. Tam böyle bu hafta karşıt burcunuzda bir ilk dördün olması Akrep Burcu'nda sanki biraz ilişkilerle ilgili krizleri de çözeceğiniz bir haftaya benziyor. Yani ilişkilerle ilgili sanki arınmak, bir şeylerle ilgili kararlar vermek ve yola öyle devam etme teması var sizin için. Onun dışında biraz böyle otorite figürleri ya da işte aile büyükleri, patron, müdür, işveren kimse hayatınızda biraz onlarla ilgili dikkatli olmanız gereken bir hafta. Yani işte ne bileyim böyle e, dolduruluşa gelmeyin bakın. Böyle dolduruluşa gelmek, işte yakın çevrenizin, işte bir iş arkadaşınız vardır ya da ailenizde işte bir e, yakın yakınınız vardır falan, akrabanız vardır. E, birileri böyle gelip sizi doldurmaya çalışabilir, sizi etkilemeye, manipüle etmeye çalışabilir. Siz de Mars'ta tam birinci evinizde ya, o gazla böyle bir harekete geçip işte daha kavgacı, daha gürültücü olabilirsiniz. Sonucunda hüsran yaşayabilirsiniz. O yüzden bu enerjiyi doğru yere kanalize edin. Dolduruluşa gelmeyin, kafada bir şeyleri kurmayın. Ondan sonra onun dışında gayet güzel bir hafta diyebilirim ben sizin için. Yakın çevreyle kurduğunuz ilişkiye dikkat ve otorite figürleriyle kurduğunuz ilişkiye dikkat demek istiyorum. Onun dışında bazı dediğim gibi böyle ani güzel sürprizler, ani yolculuk planları, ani iş fırsatları e, ya da ani böyle tanışıklıklar aşk flört konusunda sizin için gündem olabilir. Sevgiler diliyorum.